Tekrardan selamlar, merhabalar arkadaşlar. Şöyle bir dinlendik, kendimize geldik. Kampımızın yirmi üçüncü gününde, yirmi bir Eylül gününde saat sekiz oldu ve soru çözümümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde takip ederseniz ben inanıyorum ki konuları mantıklarıyla beraber çok rahat yapabilirsiniz. Yeter ki bizleri sonuna kadar dinleyin arkadaşlar. Olur mu? Hadi gelin bakalım ne yapalım, şu soru çözümümüze geçelim bakalım. Soru çözümümüze geçiyoruz ve şuradan ne yapalım? Birinci sorumuzdan Bismillah diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Diyor ki bana gazların genel özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi ben biliyorum ki bulundukları kabın her noktasına aynı basıncı uygularlar demiş. Evet, gazlar bulundukları kabın her noktasına aynı basıncı uyguluyor arkadaşlar. Gaz tanecikleri bakın titreşim, öteleme ve dönme hareketleri yapıyorlar. Bunları söylemiştik. Yüksek sıcaklık ve düşük basınçta sıvılaşırlar. Evet. Şimdi buraya dikkat edelim. Yüksek sıcaklık ve düşük basınç mı yoksa yüksek basınç, yani basıncı yükseltmem lazım, sıcaklığı düşürmem lazım değil mi? Ters vermiş. Yani gazı sıkıştırmam ve sıcaklığını düşürmem lazım arkadaşlar. Dolayısıyla burada ters verdiği için yanlış seçeneğim C seçeneği oldu. Katı ve sıvılara göre yoğunlukları daha düşüktür. Doğrudur. Maddenin yoğunluğu en az haliydi. Gaz tanecikleri arasında çekim kuvvetleri yok denecek kadar azdır. Gaz tanecikleri çok küçüktü. Hatta ben ihmal ediyordum. Çünkü birbirleriyle etkileşimleri çok küçük olduklarından dolayı ve muazzam boşluklar olduğu için gaz taneciklerinde çok azdı. Dolayısıyla bu da doğru dedik. C seçeneğim burada yanlış seçenek olmuş oldu ve hemen ne yaptım? İkinci soruma geçtim. Şöyle bir sayfayı ayarlayalım arkadaşlar. Şimdi bakın ikinci soruda yukarıdaki kavram haritasında gazlar ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi söylemiştik değil mi? Normal koşullarda bir mol, yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç diye bir sayımız vardı. Bu kadar tane olan her şeye bir mol diyordum. Normal koşullarda bir mol gazda her gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. Bu doğrudur diyeceğiz arkadaşlar. Birbirleriyle her oranda karışarak homojen karışım oluştururlar. Evet, ben havanın içerisinde azot, oksijen gazlarını ayıramam. Çünkü tek tip gözükür. Gaz tanecikleri homojen karışır her oranda. Gaz tanecikleri gelişigüzel ve sürekli hareket halindedir. Buna da doğru diyeceğiz arkadaşlar. Rastgele hareket eder ve sürekli hareket halindedir. Bir taneciğin durma şansı var mı ya? Bulundukları kabı tamamen doldurduklarında kabın şeklini ve hacmini alır. Evet, gazlar bulundukları kabı tamamen doldururlar ve bulundukları kabın şeklini alırlar dedik. Burada E seçeneğim bir, iki, üç ve dört doğru seçenek olmuş oldu ve hemen ne yaptım? Yeni soruma geçtim. Geldim üçüncü soruma. Cevap da çıkıyor ama arkadaşlar zaten söylemiştik değil mi? Aşağıdakilerden hangisi gazları niteleyen büyüklükler arasında değildir diyor ya. Zaten bunu söylemiştik, onu diyorum. Basınç, Sıcaklık, hacim ve mol sayısı gazları niteleyen faktörlerdi. Viskozite sıvıların akışkanlığa karşı gösterdiği dirençti. Yani sıvılarla alakalı bir durumdu. Gazlarla alakalı bir durum değildi. Yani burada B seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu arkadaşlar. Hemen ne yaptım? Yeni soruma geçtim. Birim çeviri sorusu en sevdiğimiz. Notlarımızda da buna benzer sorular vardı. Çıkar karşına bu aşamada ne soracak? Bunlardan soracak. O yüzden birimleri dönüştürmeyi iyi biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın. Aşağıdaki birim dönüşümlerinden hangisi yanlıştır diyor. sıfır nokta beş A T M otuz sekiz santimetre civar. Şimdi A seçeneği için şuraya yapalım. Ben biliyorum ki bir A T M bizim için yetmiş altı santimetre civa idi. O zaman sıfır nokta beş A T M kaç santimetre civar, civa yapar dediğimde bakın yarısı kadar yapacaktır. Yarısı kadar yapacaktır veyahut da içler dışlar çarpımı da yapabilirsin. O zaman buradan ne diyeceğiz? otuz sekiz santimetre civa evet yapacaktır. Bu doğrudur. Şimdi B seçeneği için şöyle yapabiliriz. bir litre bin mililitredir arkadaşlar. E bir litre bin mililitre ise sıfır virgül üç litrede üç yüz mililitre yapar. Doğrudur. on mol diyor. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Bak şimdi mole baktığımda ben bir mol olan her şey diyordum altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. O zaman on mol dediğimde kaç tane olmuş olacaktır? O zaman on mol ile çarptığımda bakın buradan ne gelir? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi dört tane. Bir sıfır daha ekliyoruz on üzeri yirmi üçe. Bu da doğrudur. Şimdi yüz yirmi yedi Kelvin dört yüz santigrat derece demiş. Şimdi ben biliyorum ki D seçeneğinde bakın Kelvin eşelinden sıcaklık değerini bulmamız için şurada tabi yuvarlak yok. Bizim santigrat derece iki yüz yetmiş üç eklememiz lazım. O zaman şimdi bakalım yüz yirmi yedi Kelvin eşittir santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç dediğimde santigrat derece buradan iki yüz yetmiş üçü bu tarafa attığımda yüz yirmi yedi eksi iki yüz yetmiş üç yapar. Yani dört yüz yapmaz arkadaşlar. Ters vermiş. D seçeneği burada yanlış olacak. Bakın sıfır virgül iki A T M yüz elli iki milimetre civa demiş. E, bir A T M yedi yüz altmış milimetre civa. O zaman ne diyeceğim? sıfır virgül iki A T M kaç milimetre civa olur derim. Buradan da zaten yüz elli iki milimetre civa olarak bulurum. Yani bu da doğru olmuş oldu. Burada yanlış seçenek D seçeneği demiş olduk ve hemen yeni sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sorumuz biraz uzunca arkadaşlar. beşinci sorudayız. Aşağıdaki kaplarda belirtilen koşullarda helyum gazı bulunmaktadır. Bu kaplara aynı sıcaklıkta bir miktar helyum gazı ilave edildiğinde niceliklerinden hangileri A kabında artarken B kabında değişmez diyor. Yani şöyle yapalım mı? A kabı burası olsun, B kabı burası olsun. Şimdi bakalım. Basınç demiş. Şimdi ben ne yapacağım? Dışarıdan helyum ekleyeceğim. Yani dışarıdan içeri gaz ekleyeceğim. Tamam mı? Dışarıdan içeri gaz ekleyeceğim. Şimdi mantıken. Şimdi burada sabit hacim bakın. Hacim sabit. Yani buradaki hacim oynamaz. E dolayısıyla gaz ekleyince bu gazlar sıkışır. Yani basınç ne yapar? Artar.
Ve B kabına baktığımda bakın ben buraya helyum ekleyince bu eklediğim kaplar ideal piston olduğu için pistonu yukarı doğru hareket ettirir. Yani basınç değişmez burada arkadaşlar. Değil mi? Değişmez. Zaten ne diyor? A kabında artsın, B kabında değişmesin. Yani bu olur. Şimdi hacme baktığımda, şimdi ben A kabına baktığımda dışarıdan gaz eklediğimde hacim değişmez ki, sabit hacimli bir kap yani. Bu normal, değişmez. Ama şimdi diğer tarafa baktığımda ben buraya gaz eklediğimde bu piston yukarı doğru hareket edeceği için hacmi ne yapar? Arttırır. Yani burada tam tersi olmuş. Bu olmayacak. A, A'da artması lazım, B'de değişmemesi lazım. Mol sayısı, e ben şimdi mol sayısı tanecik sayısıydı değil mi? Tanecik sayısı. Bunu anladım artık. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane bir mol mesela. O kadar tane gaz taneci eklemek demek bu. O zaman iki tarafta da ben madde eklediğim için tanecik sayısı yani mol sayısı ne yapacaktır? Artacaktır. Yani bu da yanlış. Ne diyeceğim ben? İstediği şartlarda yalnız bir A seçeneği doğru seçenek olmuş oldu. Ve hemen ne yapıyorum? Yeni soruma geçiyorum değerli canavar tayfa. Şimdi bakın sabit hacimli kapalı, bak bu şuralara dikkat edin tamam mı? Bak sabit hacimli kapalı bir kapta bulunan bir gazın aynı sıcaklıkta miktarı arttırıldığında. Şimdi kapalı bir kap yapalım mı şuraya? Şöyle küçük mutlu kapalı bir kap. Ressam Bob vardı, hatırlar mısınız? Küçük mutlu ağaçlar çizerdi. Her cumartesi günü T R T'de hiç böyle bıkmadan usanmadan izlerdim. Bayılırdım izlemeye. Hatta böyle bir küçük bir resim merakım da vardı. Hala vardır ama şimdi vakit bulamıyorum resim çizmeye. İnşallah böyle vakit bulabilirsem çalışmalarımı size de gösteririm ama öyle çok profesyonel değiliz. Yani bazen böyle aklıma o geliyor yani küçük mutlu kap falan böyle, hani ben de bir çizimle alakalı bir şey yaptığımda hey gidi günler, neden gittim şimdi eskilere? Hadi şimdi sorumuza geçelim. Şimdi sabit hacimli bir kabı çizdik. Küçük mutlu bir kap çizdik. Şimdi aynı sıcaklıkta miktar arttırıldığında. Şimdi şöyle şuraya bir musluk çizelim. Küçük mutlu bir musluk. Şimdi dışarıdan ne yapıyorum ben buraya? Ne yapıyorum? Miktarını arttırıyorum. Yani burada A gazı olsun. Ben dışarıdan buna ne yapıyorum? A gazı ekliyorum. Sabit hacimde hacim değişmiyor. Bana diyor, diyor ki niceliklerinden hangileri artar? E arkadaşım tanecikler arası boşluk artar mı? İçinde zaten A gazı vardı. Sabit hacimde sen bir de dışarıdan ekliyorsun. Bak eklediklerimi de şöyle göstereyim. E, o zaman bunlar birbirlerine daha çok yaklaşırlar. Yani tanecikler arası boşluk azalır. E şimdi gazlar sıkışacağı için basınç ne olur? Artar. Öz kütle dediğin şey D eşittir M bölü V. Yani bakın kütle artıyor. Hacim değişmiyor. E kütle arttığından aynı hacimde gazlar daha sık, daha yoğun olur. Yani yoğunlukta ne yapar? Artar dedik. E dolayısıyla iki ve üç burada doğru seçeneğim D seçeneği olmuş olacak arkadaşlar ve hemen vakit kaybetmeden yeni soruma geçiyorum. Canavar tayfa. Emin adımlarla T Y T'de ilerliyoruz ve eminim ki sizler bunları çok güzel anlıyorsunuz. He. Şimdi on birinci sınıf sayısal kardeşlerim, yani şu an sınava hazırlanan sayısal kardeşlerim on birinci sınıfta gazlara hani çalıştıysa şunu bilir. Yani bunlar yasalarla falan daha kolay böyle prik Böyle denklemi yazıyorsun, çıkıyor. Ama şimdi ben çok teknik girmiyorum. Mantığını anlayın istiyorum. Çünkü T Y T'de gaz yasaları yok. Tamam mı? Sana böyle sorarsa yorum soracak. Burada da o yorum sorularını yorumlamayı öğreniyoruz. Bu yorumu şimdi öğrenirsek A Y T'de bunları sayısal olarak daha detaylı, daha böyle e, işlemli bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Yukarıdaki kapalı kapta bulunan helyum ve oksijen gazları için niceliklerinden hangileri kesinlikle aynıdır? Bakın ben hani böyle ara ara derim ya. Çok söylemişimdir bunu. Hani bazen mantıken karışacak şeyleri böyle Bülent Hoca bu kitapta böyle sorusunu yazıyor ve sen bu soruyu anladığında o zaman bir böyle bir bakış açısı geliştirmiş oluyorsun konulara. O karışacak yerleri de karıştırmamış oluyorsun. Bu da böyle bir soru. Yani niye hocam? Kolay mı? Kolay bir soru ama şimdi şöyle. Şimdi helyumla oksijen gazları var bak. İkisi için de hangileri aynıdır diye sormuş bak. Basit ama mantığını anlatan bir soru. Şimdi bunlar aynı kaptaysa bunların ikisinin de sıcaklığı aynıdır bir kere. Kesindir bu. Şimdi mol sayısı, şimdi hangi gaz çok, hangi gaz az, bunu yazması lazım. Bunu yazmadan bilemem. İçinde helyum var, oksijen var. E ne kadar var? Mol demek tanecik sayısı demek. Bunu anlatmıştık. O zaman tamam. Şimdi hacim arkadaşlar, her gazı kendi hani kendi içinde düşünmen lazım gazlardan. Hani özellikle A Y T kimyada bu, bunu anladığınızda hani bizim için işler bitiyor. Şimdi oksijen gazı siyah çizdiklerim olsun. Bak oksijen gazının hacmi bu kaptır arkadaşlar, tamam. Bu kabın hacmi oksijen gazının hacmidir. Şimdi şey düşünme. Oksijen daha fazladır, belki daha fazla hacim kaplıyordur. Belki helyum daha azdır, daha az hacim kaplıyordur. Hayır. Ben tanecikleri zaten düşünmüyorum burada. Şöyle bir gaz bulunduğu kaba her oranda aynı, eşit ve homojen olarak dağılır. Miktarın hiçbir önemi yok. Kabın hacmi gazın hacmi. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani burada helyumun da oksijenin de miktarına bakmaksızın az da olsa yayıldıkları kap hacmi bu kabın hacmi. Yani dolayısıyla diyelim ki oksijen çok az. Diyelim pardon helyum çok az. Bu kırmızı çizdiklerimde helyum olsun. E sonuçta bu kabın hacmi helyum az da olsa bu kabın hacmi yani. O mevcut hacmine eşit oranda yayılıyor. O yüzden miktarın hiçbir önemi yok. Bu kabın hacmi gazın hacmidir. Gazlar miktarına bakmaksızın bulundukları kabı tamamen doldurur diye kabul ederiz biz. Dolayısıyla hacimleri de ikisinin de aynı olacaktır. Çok güzel bir soru. Mantık anlatan bir soru. bir ve üç doğru seçenek D seçeneği demiş olduk arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Harikasın. Hadi gel bakalım, gel gel. Şöyle yine mantıkları kullanarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şekildeki sisteme yukarıdaki işlemlerden hangileri ayrı ayrı uygulanırsa azot gazının basıncı artar diyor. Şimdi ideal piston demek hareket edebilen bir böyle bir mekanizma demek. Tamam mı? Buradaki şu, şu kısım hareket ediyor yani yukarı aşağı. Şimdi bakalım bakalım. Diyor ki sıcaklığı arttırmak. Şimdi ben ne istiyorum? Bunun basıncı artsın. Şimdi ben sıcaklığı arttırdım diyelim. Sıcaklığı arttırırsam buradaki gazlar genleşir. E genleşirse buradaki piston yukarı doğru hareket eder. Yukarı doğru hareket ederse hacim artar. Ama ideal pistonlu kapta gazlar sıkışmadığı için basınç sabit kalır arkadaşlar. Basınç sabittir burada. Dolayısıyla bu değil.
Basıncı arttırmaz. Bakın sabit sıcakta pistonu itmek. Şimdi ikinci öncüle baktığımda ben yukarıdan pistonu itersem buradaki gazların hacmi azalır. Şimdi diyelim ki pistonu şuraya doğru getirdim. E şimdi buradaki pistonda buradaki gazlar sıkışacağından dolayı ne yapar? Aralarındaki boşluk azalır ve sıkıştığı için basıncı artar. Bak mesela biz A Y T'de buna şunu diyeceğiz. Mesela burada şöyle açıklayacağız burayı. Sabit sıcaklık ve madde miktarında bir gazın hacmi azalırsa basıncı artar. Buna Boyle yasası diyeceğiz mesela. Tamam. Hani T Y T'nin ilk başında bahsetmiştik, Boyle böyle bir yasa bulmuştu. Şimdi onlara bir gerek yok ama müfredatınızda o yasalar yok arkadaşlar. Yani bu şekilde ben basıncı arttırabilirim. İtersem gaz sıkışır, basıncı artar. Sabit sıcaklıkta azot gazı eklemek. Bakın siyahla gösteriyorum. Şimdi ben dışarıdan azot gazı eklersem buraya ne olur? Buradaki gaz tanecikleri bu pistonu yukarı doğru hareket etti. Yani bakın hacim artar. Bir sıkıntı yok. Hacim artar. Ama buradaki piston rahat bir şekilde hareket ettiği için gazlar sıkışmaz. Sıkışmazsa basınç sabit kalır arkadaşlar. Yani bu da yanlış. Burada yalnızca B seçeneği ne yapacağım? Yukarıdan ittirirsem gazlar sıkıştığı için basıncı artar. Yani basınç olayını şey düşünebilirsiniz. Hani gazların sıkışması lazım basıncın artması için. Hani bunu bir hayal et. Gazlar hangi durumlarda sıkışır? E, o zaman bunun işinden, için içinden rahatça çıkabilirsiniz ve hemen ne yaptım? Yeni soruma geçtim arkadaşlar. Baktım yine güzel bir yorum sorusu ama dokuzuncu soruyu biz sanırım arkadaşlar testimizde, konu anlatım şeyimizde olan soru buydu. Çözmüştük. onuncu soruda sanırım çıkmış soru. O zaman burada kalalım. Güzel böyle yorum yapabileceğimiz soruları çözdük. Bundan sonra maddenin halleri, hal değişim grafikleri var. Maddenin hallerini anlatmıştık ama ne yapacağız? Hal değişim grafiklerini anlatacağız. O zaman ben şimdi burada kalıyorum arkadaşlar. Hadi gelin bir nerede kaldık bir görelim. Ondan sonra ufak ufak videomuzu bitirelim. Giderek akıp geçer zaman diyoruz ve yirmi üçüncü günü de ufak ufak artık bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir büyüteyim. Bugün yirmi üçüncü günü beraber işledik ve ne yaptık? Gazları anlattık. Ardından soru çözümümüzü yaptık. Umarım sizlere faydalı bir soru çözümü olmuştur. Yarın artık yirmi dördüncü gündeyiz. Ne yapıyoruz? yirmi iki Eylül gününde kampımızın tam birinci ay dönümü. Ay dönümümüz artık. Kutlayalım onu yarın inşallah. Birinci ay dönümümüzde ne yapıyoruz? Birinci videoda hal değişim grafiklerini işleyeceğiz ve ardından soru çözümü yapacağız. Artık ufak ufak yirmi beşinci güne geldiğimizde ne olacak artık? ösym sorularını da çözüp bu üniteyi de bitireceğiz. Ardından doğa ve kimya diye kolay bir kısım var. Orada işledikten sonra artık güzel konular geliyor. Kimyanın temel kanunları ve mol kavramı. Yani gözlerimdeki ışığı görebiliyor musunuz <laughs> arkadaşlar? Neyse o ışık mevzusuna girmeyelim. Mol kavramı deyince gözümden ışın çıktı, tamam mı? Yani ışık, ışıklara, ışıklar önemli. Işıklar önemli.
O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar, burada kaldık. Bol bol çalışıyorsunuz. Şu ana kadar inşallah bu soru bankasını almışsınızdır ve bütün ödevleri güzel bir şekilde yapmışsınızdır. Ben sizden bunu bekliyorum. Bakın ödevleri bitirdiğinizde sizler üniversite sınavında o kitaptaki gibi soruları karşınızda göreceğiniz için rahatça yedide yedi yapacağınıza ben inanıyorum. O zaman şimdi burada kaldık. Yarın artık yirmi dördüncü gün, yirmi dördüncü günde görüşmek üzere. Her birinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.